İnsan dediğimiz canlı bir yığın alışkanlıktan başka bir şey değil. İnsan, William James, dünyanın önemli bilim insanlarından birisi. İnsan alışkanlıklarının çocuğu İbn Haldun, önemli bilim insanlarından birisi. Sevgili dostlar, insanları başarılı ve başarısız diye damgalamak, insanın gelişmesi önünde en büyük engeli koymaktır. Başarılı insan damgası yemiş olan insan, bütün insanlar ona yardım ediyor iken, ona destek olmaya çalışıyor iken, başarısız insana damga vurduğumuzda bütün insanlar onu göz ardı eder. Ona ilgilenmez, onu dikkate almaz. İnsanlığa bilmeden ne kadar büyük bir haksızlık yaptığımızın farkında bile değiliz. Sevgili dostlar, o zaman şöyle bir tanım getirmemiz gerekiyor. Verimli alışkanlıklar edinmiş olan insan, verimsiz alışkanlıklar edinmiş olan insan. Sevgili dostlar, iki nokta üzerinde şiddetle duralım. Verimli alışkanlıklar edinmiş olan insan, verimsiz alışkanlıklar edinmiş olan insan. İki insanın arasındaki dağlar kadar, dereler kadar, uçurumlar kadar ayrımı oluşturan ana mesele bu. Ortalama bir zeka, dünyadaki yapılması gereken işler ve ağız suyu akıtarak baktığımız işlere fazlasıyla yeter, artar bile. O zaman insanı tanımladığımız an, damgaladığımız an onun işini bitiriyor, birisini devleştiriyor, birisini cüceleştiriyoruz. Bütün cüceler de devlerin hizmetinde sürü halinde devam ediyor. Bütün insanların devleşebileceğini, o cücelik damgasını vurmamakla direnmemiz lazım. Sevgili dostlar, bunu şiddetle reddediyorum ve sizi de buna davet ediyorum. Başarı damgasını ve başarısızlık damgasını çöpe atıyorum.
Yarım asırdır bu gezegende bunu gözlemledim. Yüzlerce insanın hayatını gözlemledim. Yarım asır kendi hayatımı gözlemledim. Aradaki farkı çok bariz bir şekilde gözlemledim ve bilim insanlarının da bunu teyit ettiklerini gördüğümde hayrete düştüm. Başarılı insanda bir sihir mi var? Olağanüstü bir güç mü var? Tanrısal bambaşka bir değer mi var? Başarısız insanda bunlar yok mu sevgili dostlar? O damgayı kaldırdığımızda her iki insanın da yaşamda başarılması gereken noktaları başarmak için yeterli potansiyelin olduğunu çok rahat görebiliyoruz. Çok ekstrem durumları çıkarttığımızda ortalama bir zekaya sahip olan, yani %95 insan potansiyeli, verimli alışkanlıklar edinmiş olan insan, verimsiz alışkanlıklar edinmiş olan insan. Peki verimli alışkanlıklar nedir? Verimsiz alışkanlıklar nedir? Çok basit sevgili dostlar. 2 kere 2 4 eder. 5 etmez. 2 kere 2 4 eder. Matematik formülü gibidir. Cesaret, disiplin, bilinçli çalışkanlık, ötekiyle rahat diyalog kurabilme, organize olabilme, organize edebilme, bu becerileri, bu alışkanlıkları bir insana yüklediğimizde cesareti, ötekiyle rahat diyalog kurabilmeyi, bilinçli çalışabilmeyi, organize olabilmeyi, organize edebilmeyi, sistematik bir şekilde devam edebilmeyi, belli bir disipline sahip olabilmeyi, bunu bir paket halinde insana yüklediğimizde, uygun verimli zemine onu bıraktığımızda, uygun network'ün içine onu bıraktığımızda başarısız olması neredeyse imkansız. Çok istisnai durumların dışında başarısız olması imkansız.
Korkaklığı, disiplinsizliği, organize olamamayı, organize edememeyi, diyalog kuramamayı bir insana yüklediğimizde verimli ya da verimsiz hangi zemine bırakırsak bırakalım başarısız olması kesin. O zaman sevgili dostlar, şu noktada sizlerle hemfikir olalım, birleşelim. Özellikle sizlerin katkınızı bekliyorum. Bir insanın alışkanlık edinmesinin ne kadar kıymetli olduğunu, o insanı nasıl sıfırdan yukarıya doğru şiddetle jet hızıyla çıkarabildiğini hepimiz etrafımızda gözlemleyip bakmamız gerekiyor. Bu kişi bu hangi alışkanlıkları edinmiş? O gün neyle uğraşıyor? Bu saydığımız özellikleri cesaretle hareket edebiliyor mu? Bilinçli çok çalışabiliyor mu? Organize olabiliyor, organize edebiliyor mu? Ötekiyle çok rahat diyalog kurabiliyor mu? Sorun çözebiliyor, sorun çözdürebiliyor mu? Sevgili dostlar, bunları yüklediğimizde işte o zaman işin rengi değişiyor. Fakat damgaladığımız an, başarısız ya da başarılı diye damgaladığımız an, %1, binde bir olan insana başarılı damgasını vuruyor. %99 insana başarısız damgasını vuruyor. %1'i, binde biri devleştiriyor. %99'u, binde 999'unu cüceleştiriyor, sürü haline getiriyoruz. İşte o zaman o damgayı yiyen artık sıradan, sürüden birisi, o damgayı yiyen liderlerden birisi. Sevgili dostlar, bu iki damgayı 50 yaşımdan sonra çöpe atıyorum. Gelin siz de bana yardım edin. Bu iki damgayı, başarılı ve başarısız damgalarını çöpe atalım. İnsana, insan uğruna ölmeden önce en büyük katkıyı sağlayalım. Birlikte sağlayalım. Bunun keyfini yaşayalım. Verimli, verimli alışkanlıkları yüklenmiş olan insan Verimsiz alışkanlıklar yüklenmiş olan insan. Peki buradan nereye varacağız? Burada neyi inşa edeceğiz? Bunu ben kendi hayatımdan biliyorum. Verimli alışkanlıklarla insanları hayrete düşürebilecek eserler, işler yapabiliyor iken verimsiz alışkanlıklarımla yine insanları şoke edecek başarısızlıklara imza attım. Geri zekalı bir insan mıydın? Değil. Süper zekalı bir insan mıydım? Değil. Normal ortalama zekaya sahip olan bir insanım. Ortalama bir zeka. Şuna dikkat ettim. 30-40 senede şuna dikkat ettim. Şu konuda iyi alışkanlıklar edinmişim, muhteşem şeyler ortaya çıkıyor. Şu konuda verimli alışkanlıklar edinmemişim, çok berbat şeyler ortaya çıkıyor. O zaman bizim kendimize ve etrafımıza haksızlık yapmamak için başarılı insan, başarısız insan damgasını çöpe atalım. Verimli alışkanlıklar edinmiş insan, verimsiz alışkanlıklar edinmiş insan, verimsiz alışkanlıklardan vazgeçmek istemiyor ise yapacak bir şey yok. Sevgili dostlar, yapacak bir şey yok. Verimsiz alışkanlıklardan vazgeçtiği oranda verimli alışkanlıkları Mevlana'nın tabiriyle kendi kendinden doğabilme noktasına onu getirdiğimizde Mevlana der ki insan iki sefer doğar. Bir, primitiftir. Annesinden ve babasından doğar, ilkeldir. İkincisi kendi kendinden doğar. İnsan kendi kendinden doğmadığı müddetçe eksik kalır der. Sevgili dostlar, burada kritik nokta insanı kendi kendinden doğabilecek noktaya getirebilmek. İnsanoğluna yapabileceğimiz en büyük katkı %1'in, binde birin, milyonda birin devleştiği, yüzlerin, binlerin, milyonların cüceleştiği bir dünyada iki damgayı çöpe atıyoruz. %1'e, binde bire, milyonda bire başarılı insan damgasını, yüzlere, binlere, milyonlara başarısız insan damgasını vurmakla o insanları adeta başarısızlığa mahkum ediyoruz. Sen başarısızsın. Hayır, kesinlikle hayır. Sen Eksik ya da yanlış alışkanlıklar edinmişsin. Diğeri doğru ve yerinde alışkanlıklar edinmiş. Bu eksik ve yanlış alışkanlıklarını giderebildiğin oranda başarıya doğru jet hızıyla yol almaman imkansız. Sevgili dostlar, bu hamur çok su götürür. İyi ki var, sizleri çok seviyorum. Özellikle bu konuda katkılarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere.